Tevfik, sen Ezel'e göz kulak olacaksın, tamam mı? Sen Ali, kızımın yanında duracaksın.
Sonra mı geleyim? Ne kadar durayım?
Hep duracaksın. Hep kerpeten Ali. Hep. Hadi bana eyvallah.
Tefo, benim bildiğim dayı bu hesabı bize ödetmez.
Eyşan! Eyşan! Eyşan!
Kenan Bey.
Eyşan!
Eyşan. Özür dilerim, çok özür dilerim.
Niye?
Baştan almalıydım seni yanıma. Sana güvenmeliydim. Bir şey yaptı mı sana kimse?
Yalnız mı geldin?
Yalnız geldim. Başkasına güvenmem ben. Neredeler?
Bilmiyorum. Kaçtım, buraya saklandım ben.
Hadi, hadi gelmeden. Ne oldu?
Kaçarken ayağımı burktum, basamıyorum.
Ahmet! Araba koş, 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 koş.
Dün gece ne oldu Ezel'le? Söyleme. Söyleme.
Söylemeyeyim mi gerçekten?
Sen bana ait değilsin Eyşan. Sana aşığım diye sana sahip değilim ben. Sana aşığım diye sen benim sahibimsin.
Yeter mi o sana?
Yetmez sandım, her şeyimi kaybettim. Ama seninle yeter. Ben seni kazanmak değil, sadece seni sevmek istiyorum.
<sighs> Bir erkek bana bunu söylesin diye o kadar uzun yıllar bekledim ki. Hepsi beni sevdiği için sahibim olduğunu düşündü. Sonra sen çıktın. Sen misin benim gerçek aşkım? Hı?
Hayır. Ama sen benim gerçek aşkımsın. Gel hadi.
Dur.
Ne oldu?
Kahramanım benim. Çantamı unuttum.
Sen git, ben alırım. Eyşan.
Eyşan değil. Eyşan değil, sen kendin kurdun bu tuzağı kendine.
Vakit geldi mi Ramiz abi?
Neredeyse çocuk, neredeyse.
Eyşan orada mısın? Eyşan duyuyor musun beni? Çalışma odamda dolabın içinde bir zarf var. O zarf senin. Senin suçun yok Eyşan. Senin hiçbir suçun yok. Son bir şey rica edebilir miyim senden? Her şey bittiğinde yanımda durur musun? En sevdiğim şeye bakarak gideyim buradan.
Dururum.
Selma'mızı öldürdün Kenan.
Öldürdüm. Selma'yı öldürdüm.
Onun için yaşadım ben.
Onun sayesinde yaşadın sen. Yap hadi.
Çocuğun,
Hı?
çocuğun kaç yaşında?
Ne?
Saçı, gözü ne renk? Hmm. Ne yemeği seviyor? Neye gülüyor en çok?
Çocuğum öldü benim.
Öyle mi kardeş? Öyle mi?
Selma öyle dedi. O gün düştü dedi. Öyle dedi.
Belki yaşamıştır. Ha? Belki yaşıyordur. Belki senin elinle ölmüştür.
Ramiz abi.
Sen, sen benim Selma'mı öldürdün. İntikamım seni öldürmek değil Kenan. Sen tanımadan kızını öldürmek seni.
Ramiz abi.
Sen kızını kurtaramadan öldürmek seni.
Ramiz abi.
Merak etme, merak etme çocuk. Hesabımızı öbür tarafta da sürdüreceğiz.
Hayır! Yapma! Yapma! Kenan kaç! Kenan!
Sen çekil!
Ezel bırak gitsin!
Çekil!
Ezel bırak!
Kahretsin! Hain! Hain! Hain!
Bırak Ezel! Ezel bırak!
Elimizdeydi otuz yıl dayı, bugün, bugün bitiyordu. Yine sen, yine sen, yine sen hain!
İstediğini yap. Anlamayacaksın nasıl olsa. İstediğini yap.
Ne var anlayacak? Anlayacak ne var?
Kurtardım onu. Kurtardım onu. Seni kurtaramamıştım ama onu kurtardım.
Kurtardı beni. Kurtardı beni.